Bu video kimlere ulaşır bilmiyorum ama yirmi bir yaşıma doğru ilerlerken hayatımdaki çok önemli bir kazanımı paylaşmak istiyorum. Bu zamana kadar içimde bir şeyler ukde kaldıysa, keşkelerim olduysa bunun tek sebebi doğru zamanı aramamdı. Ama hayat o kadar, o kadar kısa ki ve doğru zaman diye bir şey yok. Hayatınızda her neyi erteliyorsanız, her neyi final haftanızın sonrasına bırakıyorsanız o yapmak istediğiniz şeyden bir hafta daha çalıyorsunuz demektir. Belki bir ay, belki bir yıl, belki on yıl çalıyorsunuz demektir. Bir şey ne zaman aklınıza girdiyse ve o an onu yapmanız gerektiğini hissediyorsanız doğru zaman o zamandır. Üniversiteye başladığımdan beri edindiğim benim için çok önemli ve çok sevdiğim bir kazanım var. Disiplin. Bir müzeye mi gitmek istiyorsunuz? Bir konsere mi gitmek istiyorsunuz? Gidin. Ama ne zaman kaçta eve dönüp çalışacağınızı bilin. Yani sürekli içimde bir ukdeyle yaşayamam. Sınavlarımı da bırakamam. Başarılı olmak istiyorum. İyi bir yerde olmak istiyorum. O zaman o konsere de giderim. Ama o konserden dönünce gerekirse bire, ikiye, üçe kadar çalışacağımı da bilirim ve bunu uygularım. Ya da ertesi sabah, eğer gece insanı değilseniz, ertesi sabah kaçta uyanacağımı, kaçta uyanıp çalışmam gerektiğini hepsini tek tek planlarım ve buna göre düzenimi oturtturduktan sonra bir yerlere giderim, birileriyle buluşurum. Bahanelerin arkasına sığınarak yaşamayı unutmak, bir şeylerden sürekli fedakarlık, e, yaptığını düşünerek sıkıntılı bir şekilde bir başarı elde etmeye çalışmak bana çok yanlış geliyor. Hayatınızı devam ettirirken yaşamayı da, sevdiğiniz şeyleri de, hobilerinizi de unutmamak gerekiyor. Biliyorum Türkiye gibi bir yerde bu çok zor. Asla stressiz değil. Çok stresli. Ama yaşamak diye de bir şey var gerçekten. Yaşamak, o an onu bir vicdan azabı olmadan, bir güvensizlik, bir rahatsızlık hissetmeden bir şeyi yaşayabilmek o kadar önemli bir şey ki ve o kadar zor bir şey ki. Ama sizi siz yapan bir düzeniniz, bir disiplininiz varsa, ben bunu eninde sonunda yaparım, bir şekilde hallederim diyebiliyorsanız kendiniz için, o ertelediğiniz buluşmada, o gittiğiniz konserde hiçbir vicdan azabı yaşamıyorsunuz. Bir disiplin oturtup gerçekten çalıştığınız dersten de, yaptığınız işten de, gittiğiniz konserden de keyif almanın tadı gerçekten bambaşka oluyor. Bir vicdan azabı çekmeden, bir rahatsızlık duymadan, kendinizi bilerek, kendinize kendinizi kanıtlayarak bir şeyleri yapmak bence çok büyük bir şey, çok büyük bir kolaylık. Dolayısıyla doğru zamanı aramayı bırakın ve ne istiyorsanız şu anda yapmaya başlayın.